Aklındaki kişiyle ilgili son güncel durumunuz ne yönde? Şu anda neler olmuş olabilir? Gelin hep birlikte kartlara bakalım. Küçük bir seans yapalım karşılıklı. Beğenen, takip eden ve yorum yapan herkese niyet ediyorum. Ve enerjimi sadece sana odaklıyorum. Enerjini güzelce mühürle. Şöyle gelen kartları da göstereyim. Düşündüğün kişiyle ilgili, bu aklındaki kişiyle ilgili iyi bir başlangıca sahip olmuş olabilirsiniz dedi. Normal şartlarda aslında sana ilgiyi de alakayı da güzel bir şekilde yansıtmış olabilir ama sonrasında bir denge kaybı yaşanmış. Karşı tarafla sanki aranızda bir uzaklaşma, bir mesafe, soğukluk ya da durgunluk tadında bir süreç girmiş olabilir dedi. Bu kadar yoğunlukla gelen bir kişi neden sana açıklama yapmıyor diye kartların sunuyor aslında. Karşı tarafta bir hava grubu, bir toprak grubu da olabilir. Özellikle teraziyi çok fazla vurgulayan bir kart kombinasyonu oldu. Süreç olarak daha iyi bir döneminiz var diyor. Hayırlara vesile olsun.